Kardeşim burada çeşme falan yok mu acaba? Hazır suya para verince zoruma gidiyor ya. Ha orada bir şey var ha.
Abi şurada su satıyorlar işte, istersen git al.
Oğlum bunlar niye böyle jetli gibi giyinmişler? Oğlum suyu alırken bıçağı sallayıp kulağımızı uçurmasınlar ha.
Abi saçmalama, kadın su satıyor işte ya.
Selamun aleyküm teyzem kızı. Su kaç kağıt ya?
Sularımız 3 lira beyefendi.
Abla yanlış anlama da Allah size bu parayı yedirmesin inşallah. Allah'ın suyunu da şişeye koyup satıyorlar aşağılık köpekler. 10 lira bozuğun var mı?
Evet efendim, buyurun, artanız 3 lira, buyurun.
Oğlum 10 liradan 3 lira alınca 3 lira mı kalıyor? Allahsız cihetli bizi mi koparıyorsun burada?
Efendim şimdi bozuk yok, bir dahaki sefere alırsınız.
Ben bir daha buraya nerede geleceğim oğlum? O 4 milyonla şimdi zengin olursun. İtin en iyi. Abla su soğuk değil mi? Allah canını almaya kan gibi aynı su. Hele bak sanki çay demleyecek. Güneşin altında kaynatmış suyu. Kardeşim yanında sabun mabun varsa getir kafamızı yıkayak. Anca bu su ona yarar yani.
Abi artık aç da içelim ya, Allah rızası için.
Soykanın malı açamadım ki ne bir türlü. Ya sabır yallah. Soykanın malı... Oğlum şimdi şişe elimde patlayacak, götümüzü mötümüzü elimizi kesecek ya burada.
Abi getir ben açayım istersen.
Tövbe tövbe, bir su içecektik götümüzü başımızı oynattık ya. Güneşin altında tansiyonum çıktı Allah'ım. Aha açıldı sonunda. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bu niye akmıyor la?
Abi kapağını çevirmen lazım.
Üf, oğlum nasıl çevirecek? Duvara vurup kıracağım şimdi soykanın malını ha. Kardeşim dur hele şu ibişler nasıl açacak kapağı? Allah Allah. O nasıl açıyor la? Oğlum bir soda mı almışık la?
Abi onun bir aparatı olması lazım, içinde yok mu?
Tövbe yarabbi, şimdi aparatı çıkarır kafana vurursam o zaman görürsün şeyi. Oğlum bu ne lan? Açıl artık soykanın malı, güneşin altında tansiyonum çıktı artık. Sıcaktan götüm asfalta yapıştı ya. Açıl artık. Oğlum haram mı ettin etti itin endi.
<clears throat> Abi aç artık şunu, valla bayılacağım ben ha.
Bu konnichiwalar bizi bitirdi be. İnsan gibi normal kaynak suyu satsalar olmuyordu sanki. Dur kardeşim şimdi açacağım. Allah'ın ekmeğini yedim seni. Ha, açıldı Allah'ıma. La oğlum bu su köpürüyor ha. İçine çamaşır suyu mu atmış netmiş.
Abi biraz da bana ver ya.
Tamam vereyim ama ağzını vurmadan iç ha.
Tamam abi tamam. İçimiz ezilmiş ya.
Ya oğlum iyi ki ağzını vurma dedim ha. Bir gırtlağına kadar sokmadığın kaldı ya. Hele bak şişe eşki eşki kokuyor. Ben senin tüfürüğünü yutmak mı zorundayım arkadaşım ya? Bacım sen al hele şunu. İnşallah kayar göt üstü üstüne düşersin de içinde patlar inşallah.
Yine bekleriz efendim.
He ya gene beklersin. Bir insana bir sefer sokarsın. İkinciye izin vermem. Hele bak suyun hepsini yere dökmüşük ya.
Abi şimdi nereye gidiyoruz?
Kardeşim hele dur şurada bir Kotçu Yusuf'a girek de bir şeyler alak.
Abi kot mu alacaksın?
Yok kardeşim kırmızı külotlu çorap alacağım. Oğlum ne alacağım başka? Bekle bekle burada geleyim ben ya.
Buna da bir şey denmiyor ya.
Selamun aleyküm. Yusuf emmi içeride misin?
Baragunda çay ya, Mitsubishi, Yasuo, buyurun.
Bacım merhaba. Ben Kotçu Yusuf'a gelmiştim de karıştırdım herhalde ya.
Burası Kotçu Yusuf efendim. Bura...
Oğlum ne oluyor lan? Bacım.
Bacım iyi misiniz? Aklınızı mı deniyorsunuz ya? Böyle kotçu mu olur ya? Yusuf dayı nerede? Depikleyip öldürdün mü netin? Bacım ben hiç gelmeyeyim ya. Ayağım kirli bileyim mi?
Bir şey olmaz beyefendi. Gelin.
Bacım ben sonra uğrasam olur mu acaba?
Gel buraya gel.
Geldim bacım geldim ya. Bağırmana gerek yok ya.
Burada bekleyin, hemen kotunuzu getiriyorum ben.
Getir bacım getir. Ben de şurada bir namaz kılayım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım nereye düştüm ben böyle ya? Yusuf dayı Allah senin belanı versin. Burası kotçu desen kotçu del ağabey. Oğlum inşallah beni yurt dışına kaçırıp kahpe diye çalıştırmazlar ya. Göt oğlu götler böyle dükkan mı olur la? Hele bak kuru mindelin üstüne oturttular bizi.
Efendim bir saniye geliyorum ben hemen.
Kuzulu kurt itin en iyi. Bağırıp bağırıp duruyor. Sanki memiklerini sıkıyorlar ya.
Efendim kotumuz kalmamış da sadece bu vardı. Bu uyar mı size?
Abla bu ne böyle? Sünnet kıyafeti mi bu? Neyse yapacak bir şey yok. Kabin var mı bacım? Kabin hangi tarafta? Şunu giyin de çıkayım artık. Yani yeter usandım.
Buyurun efendim, ben size yardım edeyim.
Gel bacım gel. Benden günah gitti. Yiğidin malı meydanda olur.
Beyefendi 10 numara oldu vallahi, çok yakıştı.
Vallahi bacım beğenmedim desem dükkanın içinde kötek yiyeceğimi bildiğim için bir şey demiyorum yani. %90 ihtimal burnumu kırarsınız yani.
Evet, şimdi bir tane terlik verelim size, ayağınız kirlenmesin.
Vallahi teyzem kızı iyice beni Latif Doğan'a çevirdin ya.
Heh, vallahi çok iyi oldu şu an.
Bacım şimdi borcumuz ne bizim?
Bu hediyemiz olsun, bir dahakine verirsin.
Eyvallah teyzem kızı, Yusuf dayıya selam söyle. Kardeşim. Kardeşim nasıl olmuş? Güzel mi çok mu faça?
Abi bu hal ne ya?
La gülme.
<laughs> Ay.
Dırnağına sıçtım. Ben de beğenmedim zaten. Dükkanın önünde gülme bak. Bizi dışarı çıkar bizi kötek aşı ederler. Yürü gidek buradan.
Gelin lan buraya.
Ananı satayım. Allah'ını seversen şuradan kaçak ya. Vallahi kötek yiyeceğim şimdi. <laughs> Oğlum ben bununla koşamıyorum ki. <laughs> Dur hele dur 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 dur. La terlik çıktı terlik. Ya sabri Allah. Götümüzü yıkamaya mecalimiz yok. Terlik giydik daha bir de.
Abi hadi giy de gidelim ya.
Zaten ben bir daha Kotçu Yusuf'a gidersem anama gelinlik giydirip cavurdatsınlar inşallah. Şu halıma bak hele ya. Cuma namazından çıkmış samuray Jack gibi geziyorum aynı ya. Oğlum bunu nasıl giyecektik la? Parmağım araya girmedi ha. Bir dakika hele dur dur. Tövbe yarabbi. Gene dinle imandan çıkacağım ben şimdi burada ha. Allah için parmağımız insan parmağı gibi değil ki yani. Yağlı yoğurt gibiyim abi. Ağabey ben şunları kaldırayım en iyisi. Şimdi yolun ortasında durduk. Şimdi araba çarpıp bizi yolun kenarına fırlatacak. Şunu en iyisi kaldırak abi. Kardeşim aç da içine koyayım.
Abi her seferinde şu espriyi yapma ya.
<laughs> Kardeşim boş yer bile kaldı. İçinde gezdiririm istersen biraz.
Yok abi yok, babana rahmet, sen gezdirme, sen kapat kapağını kalsın.
Dur ağabey fermuarı da çekeyim de iki soktum bir çektim işte ağabey. <laughs>
Abi vallahi bir daha yanına gelmeyeceğim senin ya.
Tamam lan götün kalkmasın hemen. <laughs> Kardeşim bunlar ne yapıyor la böyle?
Abi karnaval var herhalde ya.
Oğlum karnaval ne la? Hele gel bir bakak merak ettim ya. Oğlum kimse maske takmamış bak dikkat et. Selamünaleyküm dayı. Bu oyuncak sebzeler kaç kağıt ya?
25 lira beyefendi.
Nasıl ettin dayı la? 25 kağıt ne ya? Dayı biz buranın yerlisiyiz ha, bize sokmaya çalışma yana.
Abi yerlisiysen 30 kağıt ver o zaman, yani siftah senden.
Tamam dayı tamam. Antep adamıyla pazarlık yapılmaz ya. Ayakta becerdi bizi Allah'ıma. Dayı 20 kağıt olmaz mı ya? Yanımda başka para yok.
Ver tamam ver.
Tamam dayı al şu 50 kağıttan 20 kağıt kes.
Abi hani yoktu yanında para?
Dayı biz de Antep çocuğuyuz yani hep siz mi sokacaksınız? Biraz da biz bolaltalım.
Peki efendim, tamam.
Eyvallah, hadi kolay gelsin dayı. Abi ben bunu aldım. Ne işime yarayacaksa bu artık.
Beyefendi bir dakika dur dur. Beyefendi bunu direkt alamazsınız. Yani bu halkaları içinden geçirmeniz lazım.
Oğlum ne halkası ya? Niye başta söylemedin? Sen benim içime geçirdin dayı. Sen eyvallah. Oğlum bu ne lan? Ya sokamadım gene.
Abi girmiyor ya valla.
Oğlum bu ibişler sokamadıysa ben nasıl sokacağım lan? Gene 20 kağıdı boşa attık işte.
Abi atabilecek misin?
Ya kardeşim vallahi mecbur atacağım yani ben o parayla 2 paket cigara alırdım. İlk defa Antep adamını kazıkladık dedik, o da götümüzde patladı ya. Oğlum masanın üstüne zaten hep boktan südükten şeyler koymuşlar yani geçirsek bile boş. Hadi oğlum hadi. Ananı arvadın. Abi girmedi ya. Vallahi alacağım şimdi. Evet şimdi 2 tane hakkımız kaldı. Bunları da atamazsak götümüzü açar burada yanıyorum diye kaçar kanca yani. Hadi oğlum pembe olacak Kerimcanların gücü adına. Allah'ın ekmeniydim. Ya bu da girmedi.
Abi sıçtın su açtırdın iyice ya.
Oğlum dur bir dakika bunu atacağım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hese, şebe, heye nemse şe. Gel gidi gel gidi gel gidi gel gel gidi gel gidi gel gidi. Halili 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 ha.
Abi ne yapıyorsun ya?
Odaklandım kardeşim dur. Hop. Şak. Hadi bakayım. Bu sefer olacak. Hadi bakayım oğlum. Aha. Aha Allah'ıma girdi. Girdi Allah'ıma girdi. <laughs> Dayı neye girdi o? O ne dayı?
Bu yıldız saçan poşete koyayım mı abi?
Koy dayı koy. Bize koyacağını koydun zaten bu akşam.
Buyurun efendim, güle güle patlatın.
Dayı ben sana şimdi ne söyleyeyim bilmiyorum ki yani. Allah yedirmesin. İnşallah çoluğundan çocuğundan çıkar. Bugün anamızdan emdiğimiz sütü kıçımızdan çıkardılar ya. Hele bak.
Abi yeter artık, eve gidelim ya.
Vallahi kardeşim eve gidecek dolmuş paramız bile kalmadı. Artık bu yıldız saçanı götümüzün arasına yerleştirir yakarık, eve doğru kaça kaça giderik. Ya kıçımızı yakar ya da eve çabuk giderik. Ya batacağız ya çıkacağız ağabey.
Abi orada ne oluyor öyle ya?
Vallahi kardeşim kız kaçıranları yakıyorlar herhalde. Yere gidek biz de patlatak ağabey. Batmaya battık tam battak aminim yere.
Abi eve gidelim artık ya.
Ya oğlum evde bekleyen mi var senin? 2 gün eve gitmesen anan baban aramıyor seni neredesin diye. Kardeşim hele acele etme. Belki şurada 2 tane kız düşürürük ya. Abine hiç acımıyor musun ha? Adı şurada bir tane kız var, gel gel. Selamünaleyküm dayım oğlu. Ne diyorsunuz ya? Kardeşim hele çakmağınız varsa verseniz az babanız ayrına ya. Ben getirmeyi unutmuşum da.
Tabi tabi buyurun.
He, bu nasıl çakmak la böyle? Ya kardeşim oynatma bizi. Kibrit mübrit varsa ver de ben gideyim.
Abi dikkat et bak, çantanı falan çalmasınlar.
Oğlum isterse çalsınlar. İçinde para bir şey mi kaldı? İçinde kimlik desen kimlik de yok. Yani şurada araba çarpsa bizi yerden kaldırmazlar yani. Bir dakika şu dayım oğlu şunu yakayım 2 dakika. Heh. Allah Allah bu niye patlamadı la? Oğlum bize peçete mi satmışlar ne etmişler? Vallahi gene kazığı yedik gibi görünüyor ama. Aha. Ay yandı Allah'ıma. Kardeşim hele oradan bir resmimi çek de Instagram'a koyayım.
Bir dakika abi, çekeyim hemen. Abi havai fişek patlatıyorlar bak bak.
Allah'ına mı le? Hana?
Abi arkanda arkanda.
Abo.
Abi çok güzel ya.
Oğlum.
Vallahi hayran kaldım ya.
<laughs> 10 numara le. Paraya kıymışlar patlatıyorlar yorum. Biz bir tane 20 kağıda kız kaçıran aldık diye götümüz yanıyor ya. Antep'te böyle bir şey yok ya. Hele bak beynimiz aktı yani. Antep'te anca iyi bir kebap yiyip yatıyoruz yani. Başka bir şey yok.
Abi bu hayatı yaşıyorlar vallahi ya.
Kardeşim bu koku nereden geliyor lan?
Abi poşet tutuştu abi abi.
Ne? Allah'ın ekmeğini yiyeyim. Oğlum kız kaçıran tutuştu la. Aho yani yapacağımız işe başlayacağım şimdi ha. İçinde bir tane tişörtten kot vardı, o da yandı küzdürük gibi oldu işte.
Abi söndür şunu ya.
Abi ben ona elime attığım anda kıllarımı yakar, beni hayalet sürücü gibi eder burada Allah'ıma. Yandı zaten abi, ölmüşten fikilmişe çare yok yani.
Vallahi doğru söylüyorsun abi.
Oğlum bu niye sönmedi la? Babam evde penseyle kulağımı yırtacak. Aa söndü Allah'ıma. Abi ben gene her ihtimale karşı şunun üstüne bir kova su döküm de yani şimdi açar maçar şeytana keyif gerek. Yani yüzümüze yüzümüze patlar, gözümüzü kör eder aminim.
Tamam abi, söndü bence artık.
Ani küzürük gibi olmuş kardeşim, bu söndü de götümün yangısı bence sönmeyecek. Oğlum bu ne lan?
Abi o ne öyle ya? <laughs>
Oğlum gülme ya. Hele bak Deli Erdal'ın yakası gibi açılmış aynı. Hele bak sanki canlı bomba dibimde patlamış gibi duruyor ya. Oğlum eve gidince var ya babam anama da sövse sesim çıkmaması lazım. Yapacak bir şey yok abi. El mahkum göt gardiyan.